Kastamonu'muzdayız. Sabahtan Tosya ilçemizdeydik. Tosya'da yapımı tamamlanan Tosya Adalet Sarayı'nın açılışını gerçekleştirdik. Tosyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tosya'ya yakışan mimaride, yöresel mimariyi de taşıyan e, renklere sahip önemli bir yatırım oldu Tosya için. E, İnşallah içerisinde de vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden en etkin, en adil bir şekilde, hızlı bir şekilde yararlanmak nasip olur. Ve orada çalışan adliye personelimize, hakim savcılarımıza, avukatlarımıza, tüm Tosyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Oradan Kastamonu'muza intikal ettik. Sayın Valimizle birlikte, milletvekillerimiz, ilimiz yöneticileriyle beraber Kastamonu'da gerçekleştirilen önemli yatırımlar var. Bunları yeniden değerlendirme fırsatı bulduk. Hem bakanlığımıza ait yatırımlar, bitmiş yatırımlar var. Tabii daha öncesinde, önceki hükümetler döneminde, hükümetlerimiz döneminde e, Kastamonu'ya, e, Kastamonu Adliyemiz iki bin on yılında tamamlanmıştı. Taşköprü Adliyemiz iki bin on beşte, İnebolu Adliyemiz iki bin on dokuzda ve bugün de açılışını yaptığımız Tosya Adliyemiz e, tamamlanarak hizmete girdi. Adalet binalarımızla ilgili olarak e, önemli bir sıkıntımız yok Kastamonu'muzda. Diğer yatırımlar da zaten hız kesmeden devam ediyor. Bugüne kadar Kastamonu'muz hükümetlerimiz döneminde, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kırk milyara aşkın, tabii bu güncel rakamlar değil, güncellendiğinde daha yüksek bir rakam çıkabilir. kırk milyara aşkın yatırım kazandı. Şu anda devam eden kırk milyar civarında yeni yatırım var, projeler var. Bunlar da hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, benim e, ortaokul ve lise hayatım Kastamonu'da geçti. Kastamonu Göl Öğretmen Lisesi mezunuyum. Burada çok e, dostlarımız var, arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz var. Tabii Nasrullah Camii'nden buraya kadar yürürken onlarla da karşılaşmanın mutluluğunu, bahtiyarlığını yaşadık. E, gerçekten Kastamonu e, tarih kenti, turizm kenti, kültür kenti Kastamonu, kadim bir şehir. O nedenle ülkemizin e, çok önemli bir değeri Kastamonu'muz. Hükümetimiz de Kastamonu'ya, Cumhurbaşkanımız Kastamonu'muza çok önem veriyor. Ee, özellikle sizlere de selamları var. Ee, son seçimlerde Kastamonu'muz e, çok yüksek oranda Cumhurbaşkanımıza destek verdi. Buradan şükranlarımızı ifade ediyoruz. İnşallah o desteğe layık olabilmek için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.